Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Waikiki'deyiz.
Waikiki'deyiz.
Şimdi bunu deneyimledik giydim bakın.
Hadi bakalım.
Şişme adam gibiyim. Şişme adam gibiyim babacığım. Annem şişme adam gibiyim.
Biz çok beğendik, siz?
Siz beğendiniz mi? Beğendiyseniz hemen gelip alın.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. PKM'de bir dükkan var, oranın karşı.
Şunlar da senin, al bakayım. Şunu da göster bakayım. Oo, bu da güzelmiş. Bunlar ne? Lol bebek mi?
Evet, lol bebek. Benim bebeklerimden. Fotoğraf mı?
Hayır, videoya devam.
Aa, tamam.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bakın.
Şey, BKM'den kitaplar da var.
Bütün kıyafetler. Otursana baba.
Tutayım, ver. Hepsini sen tut, al.
<laughs>
Yaklaşma da seni görsün arkadaşlar. Çevir.
Bu arada bebek var.